Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için kendisi gibi oyuncu olan Kerem Bürsin ile yaşadığı aşk ile uzun süredir magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel her hareketiyle adından söz ettirmeyi sürdürüyor. Instagram'da en çok takip edilen oyuncu ünvanının sahip olan Hande Erçel paylaşımlarıyla takipçilerini mest ediyor. Erçel son olarak oyuncu arkadaşı Bensu Soral ile birlikte New York'ta gitti. Buradan paylaşımlarla bulunan Hande Erçel son pozlarıyla adeta büyüledi. Erçel'in dekolteli New York pozları sosyal medya damga vurdu arkadaşlar. Anında Hande Erçel ile ilgili tüm bilgileri, detayları bilmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.